MeRSiNLiBeLa Style'a HayaLsizRapci 2012.
Senin aşkın yalanmış yalan. Senin aşkın yalanmış yalan. Senin aşkın yalanmış yalan. Senin aşkın yalan.
Yazmışım abisi bugün de dertliyim. Kafa hafif dumanlı, üzerime düşme. Ben yazıyorum ama siz bana bakmayın. Bu genç yaşımda hayatıma dargınım. Ben çok sevdim, sen de sevsene. Yoruldum artık, ölüyorum anne. Getirin dostlar, kefenim nerede? Öldürün beni, sokun kefenime. Erkek adam ağlamak en büyük yalan. Ağladım bebeğim, yazdım senin için. Gücüm yok ki peşinden geleyim. Gücüm kalmadı ki adını sileyim. Tek bir haberle yıkıldı bu serseri. Uçurumdayım, hadi gel ve bir it beni. Neyi değiştirir yaşıyor olmam? Neyi değiştirir nefes verip almam?
Senin aşkın yalanmış yalan. Senin aşkın yalanmış yalan. Senin aşkın yalanmış yalan. Senin aşkın yalan.